Oh. Kesin cennet böyle kokuyordur ha. Değil mi oğlum? Ne oldu? Sen babaya bir daha gitme mi diyorsun? Az kaldı oğlum, az kaldı. Sabret, yakında kavuşacağız. Sonra da bir daha hiç ayrılmayacağız. Hiç merak etme sen. Güzel oğlum benim. Ne oluyor lan, senin ateşin mi var azıcık? Ha? Uyanıyorsun sen bu oğlum.
Mahmure Ana! Mahmure Ana! Ben geldim. Tövbe bir şey. Bayram.
Bayram sen ne arıyorsun benim evimde?
Ben de onu sordum Mahmure Ana. Kapı açıktı, ben girince gördüm.
Ya bu çocuğun ateşi var, rengi de soluk gibi.
Oğlum sen böyle insanların evine girip de... Tövbe bismillah.
Ya Mamure teyze, sana çocuğun ateşi yüksek diyorum.
Yüksekse yüksek. Sana ne? Bırak çocuğu ver.
Allah Allah, bıraksana ya, deli mi ne?
Ya siz hiç mi dikkat etmiyorsunuz ya? Bu çocuğun böyle ateşi yüksek. Niye bakmıyorsunuz siz çocuğa? Oğlumun doktora gitmesi lazım.
Bu bebeği hiçbir yere götüremezsin sen.
Oğlum mu?
Ya Mamure teyze bırak, ben çocuğumu hastaneye götüreceğim, bırak.
Bu bebeği hiçbir yere götüremezsin oğlum.
Ya bırak Mamure teyze ya.
Bayram. Dur. Dur nereye oğlum?
Kaçma!
Bayram. Bayram.
Kaçma!
Nereye gidiyorsun Bayram?
Tamam bebeğim, ağlama. Ağlama, yetiştireceğim seni hastaneye, tamam. Tamam.
Bayram? Sen ne yapıyorsun? Ne işin var oraya kadar bebeğiyle?
Hatice bak, düşündüğün gibi değil.
Neymiş o düşündüğüm gibi olmayan Bayram? Bu bebeğin senin elinde ne işi var? Kaçırıyor mu yoksa?
Ya saçmalama, ne kaçırması, ateşi var çocuğun, hastaneye yetiştiriyorum.
Ya bu çocuğun anası babası yok mu? Niye sen götürüyorsun?
Doktor yok mu, bebek çok hasta. Tamam hemşire hanım.
Nesi var?
Çok ateşi var, bir bakın hele.
Siz burada kalın.
Tamam.